Birader hakikaten acı lan. Allah çarpsın bak, yemin ediyorum sana var ya.
Hadi be. Güzel lan, güzel çektin.
Konuşamıyorum.
Tamam.
Bak konuşamıyorum.
Hadi.
O kadar kötü. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Ben Burak.
Ben Can. Ee, videomuza hoş geldiniz. Öncelikle
Bugün YouTube kariyerimizin ilk videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Bil bakalım oynayacağız. Cezalı.
e, cezamız da burada biberlerimiz var. Tabi bunları yakın çekimde çekeceğiz.
Yani küçük gözüktüklerine bakmayın. Acı biberler.
Aynen, küçük ama elverişli biberler. Elverişli. E, bu arada e, yeni kanal olduğumuz için e, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz ufaktan bize destek vermiş olursunuz.
Yavaştan başlayalım o zaman.
Başlayalım. <laughs> Geç.
Böyle kaybetmek istemiyorum acı biber acıyı.
Birader çok acı bu arada.
Evet, o zaman ben kapatıyorum.
Açtın mı? Aç. Geliyor. Hazır mısın? Tamam. Sucuk. Sucuk.
Turşu.
Sucuk. Sucuk. Sucuk.
Turşu.
Sucuk.
Sütçü.
Sucuk.
Kuşçu.
Sucuk. Sucuk.
<laughs> Anlamıyorum, hayır.
Pas mı? Pas.
Anlamıyorum bir şey.
Kulaç.
Gülaç.
Kulaç.
Kulaç.
Ha, aynen. Ağzı gevşek. Ağzı gevşek.
Gevşek.
A- ağzı gevşek. Ağzı ge ağzı gevşek.
Ağız. Ağzı, ağzı gevşek.
Aynen. Hoşgörü. Hoşgörü. Hoşgörü.
Hoş.
Hoşgörü.
Hoşmerim.
Hoşgörü.
<laughs> Ne?
Hoşgörü.
Ne?
Hoşgörü. Hoşgörü.
Ho hoşgörü.
Aynen. Vitrin. Vitrin.
Bittin mi?
Vitrin. Vitrin.
V, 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 V I P.
Vitrin.
V, vitrin.
Vit. Aynen.
Ha.
Papa. Papahan. Papahan. Papahan.
Papaz.
Papahan.
Pap.
Papahan.
Paket.
Papağan. Papağan. Papahan.
He, papağan, papağan. <laughs> He?
Park. Park.
Ne, mal mı?
Park. Park.
Bak.
Park. Park. Park.
Olmaz.
Park. Geç istiyorsan.
Geç, geç.
Sonsuzluk.
He?
Sonsuzluk.
Korkutucu.
<laughs> Nereden çıktı korkutacak? Sonsuzluk. Sonsuzluk. Bak iyi oku. Son.
Geç geç.
Çekirge.
Çekirge.
Aynen.
Ula tekte bildim ha.
Öğüt.
He?
Öğüt.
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 Öküz.
Öğüt.
Öğüt.
Aynen.
Öğüt, öğüt.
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 Öğüz. Ne lan bu? <laughs>
Öğüt, öğüt.
Öğüt.
Ha tamam. Gözlük.
He?
Gözlük.
Gözlük.
<laughs> Hırsa bak.
Doğru mu?
Doğru.
Tamam.
Bir tane kaldı. Sis.
İç.
Sis.
Zil.
Sis.
Çin.
Sis. Sis.
Siz.
Heh, tamam bitti.
Tamam mı?
Bitti.
Arkadaş neyim lan bu? Hiçbir şey anlaşılmıyor.
Abo.
Bu biraz müzik dinle yaparız. Bunu yavaştan başlatacağım şimdi. Evet başlıyoruz. Basamak.
Basamak.
Allah Allah tek de bildi.
Doğru mu lan? Oğlum hareket yap lan, anlamıyorum.
Şampanya. Şampanya.
Çankaya mı?
Hayır. <laughs> Şampanya.
Çankaya.
Şampanya.
Şapırdatma.
Şampanya. Yok. <laughs> Hayır değil.
Şa Şampanya.
Şampanya. Aynen. Açığa çıkmak. Açığa çıkmak.
Aklı kaçırmak.
Açığa çıkmak. Açığa.
Düz duvara tırmanmak. Ne oğlum?
Hayır. <laughs> Açığa.
<laughs> Anlamıyorum.
Açığa. Açığa.
Aşağı sıçmak.
Açığa çıkmak.
<laughs>
Açığa çıkmak. Çıkmak.
Sıtma. Ya geç geç.
Ee, nöron. Nöron.
Gözoğlu.
Hayır. Nöron.
Gördüm oğlu.
Nöron. Nöron. N. Ö.
Horoz.
R. Hayır. Nöron.
Toros.
<laughs> Evet, Tofaş.
<laughs>
Nöron. Nöron.
Ne?
Nöron. Nöron.
Horoz.
Allah'ım yok. Horon anasını satayım. Nöron. Nöron.
La oğlum geç geç anlamıyorum.
Nöron.
Ha sen o kelimeler mi gittin?
Truva atı. Truva atı.
At.
Truva atı.
Atı. Ne atı?
Truva.
Truva atı.
Ha?
Ee, raket.
Çerkez.
Raket.
Kerkenes.
Raket.
Ne?
Raket.
Tenet.
Raket, raket.
Et.
Raket, raket.
Velet.
Raket.
Oğlum anlaşılmıyor lan. Böyle mi bak?
Geçiyor. Raket, raket.
Paket.
Hayır, raket. Raket. Geçiyorum bunu, geçiyor. Hal hal.
At.
Hal hal.
Ar.
Hal hal.
Arı.
Hal hal.
Ar al.
Ya.
Al at.
<laughs> Yok. Hal hal.
Pas ya birader, bilemem ben bunu.
Astronot.
Astronot.
Aynen.
Oha, bildin mi lan?
Yaren.
Lale.
Tamam, bitti.
Bitti mi?
Bitti.
Neydi o?
Ne?
Neydi o?
Hangisi? Hal hal vardı. Onlar vardı ha.
Hal hal mı? Oha oğlum, hal hal nasıl bileyim lan?
Ben kazandım bu arada.
Oğlum, aa
Şimdi Mustafa acı biber yiyecek. Evet kardeşim, buradan şöyle kameraya da acı biberler.
kanka bu seferlik yemesem videonun başlangıcı küçük ama etkili bu arada.
Küçük ama acı. Şöyle al kardeşim bir tane içinden. Aldır da görsünler.
Oğlum bu seferlik yemeyeyim lan video.
Hayır hayır. Al bakalım. Şundan al aynen.
Kanka.
Şöyle kamerada görsün de yediğini. Hadi bakalım.
Ne yapıyorsun lan?
Acı mı? Acıdır yani. Acı.
Geçmişini öpeyim, su yok mu? Ananı satayım.
Ee.
<gasps> Oğlum bu ne?
Acı işte oğlum. <laughs> Eee hadi gel şimdi ağzın yanı yana anlat bakalım.
Birader kaybetme. Oo.
<laughs> Ben, vallahi ben bir tanesi yaptım. Sıra bakalım.
Oo.
Gözlere bak, gözleri kızardı. Ulan. <laughs>
Birader felaket felaket. Oğlum nasıl yakıyor? Devam et birader, kaybedeni öpsünler bir daha.
Hadi bakalım.
Hazır mısın? Ciğerim ciğerim gitti ciğerim. Ciğerim gitti. Pe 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 perişan oldum. İğne.
İğne.
Tek attı ya. Jeneratör.
He?
Jenera... <coughs> Jeneratör. Jeneratör.
Helikopter.
Güldürme, ağzım yanıyor. Jeneratör.
Bir daha söyle.
Jeneratör.
He, jeneratör.
He.
Palet.
Paket.
Palet. Palet. Palet.
Pa.
Palet.
E, palet, palet.
Macera.
Ne?
Macera.
Macar, Macar.
Macera.
Ma.
Ma.
Macar, Macaristan.
Ma. <laughs> Macera. Macera. Macera.
He, macera. O.
Paydos.
Ne?
Paydos. Sen iyi bilirsin.
Maydanoz.
<laughs> Maydanoz değil lan. Paydos. Sen bilirsin. Paydos. Ağzım yanıyor çok fena şu an var ya.
Bir daha söyle oğlum, anlamıyorum.
Paydos.
He, paydos. O bu turda ben kazanacağım gibi.
Keyif.
He?
Keyif.
He?
Keyif. Keyif.
Keter.
Keyif.
K. K.
Keyif.
He. Keyif, keyif.
Oğlum nasıl biliyor lan bu hepsini? Zakkum.
Zakkum.
Ha, oğlum bunu nasıl bildi? Duyuyor mu lan?
Ha? Yo.
<laughs> Nasıl duyuyor bunu?
Oğlum çok sen çok heceliyorsun. Ondan anlaşılıyor.
Jenerik.
Ne?
Jenerik.
Çerez.
Jenerik.
Jenerik.
Yok artık.
O harbiden doğru mu?
Doğru. Abuk sabuk.
Abu Dhabi.
Yok amına.
Ne?
Abuk sabuk.
Ne? A Abuk sabuk.
Ab abuk sabuk. Ha? Oğlum bu ne ya? Ben ben
Ge gereği yapılsın.
bitti zaten. Bitti gel.
Bitti mi?
Bitti.
Tamam.
Ya birader bu sefer de ben yiyeceğim ya. Böyle şey.
Kaç tane kaç tane?
Oğlum yeme zaten var ya birader.
Hmm.
Oğlum.
Vallahi ben bilmem hacı. üç olan kazanır. Ben şu an bir sıfır öndeyim.
Oğlum bu niye?
Yani gerisini bilmem.
Kardeşim hakikaten çok güzel bir telefonum var ya. Cidden ciddi anlamda söylüyorum. Çarpıya basıyorum geri geliyor. Allah'ım. Sen bunu biliyorsun. Go.
Başlıyoruz. Başlıyoruz. Benden oyuna başla.
Yutkunamıyorum lan.
Trafik.
Sefil.
Trafik.
Kefir.
Trafik.
Kefir. Oğlum sen hiç anlaşılmıyor ya.
Trafik. Haha.
Dudak yok ki.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Trafik.
Kenefir.
Yok.
Kenafir.
Trafik. Trafik, trafik.
Kenevir.
Trafik. T, T.
Kena.
Trafik. Hmm.
Trafik.
Heh, trafik. Akort.
Akor.
Akort.
Agos.
Akort.
Akor.
Heh.
Dedim ya oğlum da aynı akor dedim.
Ağlamak.
Ağlama. Şarkım var.
Ağlamak.
A Sağda bat.
Ağlamak.
Arama.
Ağlamak.
Ağlamak.
Heh.
Duraksamak. Duraksamak.
Duraksama.
Hayır. Duraksamak.
Duraksamak.
He. Spor.
Şey gitti lan, dur bir saniye. Bunu geçeceğim de.
Ya zaten bir şey fark etmiyor bu arada.
Nasıl bir şey fark etmiyor? Süre var ama daha.
Sonuncuyu da bilsen bitti ki süre.
Hayır, bir tane daha var önce.
Nasıl?
İki, iki, iki diş.
İki tur mü?
Tabii canım.
Ya tamam o zaman. Allık.
Ya. Ne?
Allık.
Atık.
Allık.
Halı.
Allık.
Alı.
Allık.
Halı.
Allık. A A.
A.
A. Allık.
Asık mı ne?
Hayır ya. Hayır ya.
Ağzını yedim.
Allık. Allık.
Asık.
Allık.
Alın.
Allık.
Alın.
Allık. Allık. Geçiyor.
Geç onu geç. Hiçbir şey anlamadım bu arada.
Hipnoz. Hipnoz.
Hipnoz. Nerede görsem tanırım.
Kanaat etmek. Kanaat etmek.
Bandırma.
Kanaat etmek. Kanaat etmek.
Ne etmek?
Kanaat.
Geç oğlum bu pas ya.
Ee, fondü.
Fordçu.
Hayır. Fondü.
Ford Focus.
Fondü. Fon.
Ford.
Fon.
Ford.
Fon.
Ford.
Fondü.
Oğlum bağırınca duymuyorum, bağırma. <laughs> Dur.
Fondü. Tamam bitti.
Geç. Bitti.
Hey. Evet kardeşim.
Neydi o? O, o neydi kardeşim?
Ne hangisi?
O sonuncu neydi birader?
Fondü.
Fondü mü?
He.
Fondü ne oğlum, anlamını bile bilmiyorum.
Kanaat etmek falan vardı. Ya sonuç olarak ben kazandım. Al.
Kardeşim böyle bir şey, tamam senin başarını tebrik ediyorum ama yani.
Şundan mı yesen, şundan mı yesen?
Oğlum yeşiller.
Bu değil. Bu değil. Ben farklı bir şey istiyorum. Bu da
İşte bu.
Bu iyi gibi ya.
Oğlum daha önce kırmızı yedim, vefasızlık yapma.
Al hacı, yapacak bir şey yok.
Oğlum ben kazanmayayım.
iki sıfır.
Bak ben bunun öcünü alırım kardeşim.
iki sıfır oldu bu arada. üçte bu arada üçte iki üçe iki mi?
Üç tane alacağım, hepsini mi yiyeceğim?
Tabii hepsini yiyeceğim.
Ya git.
Öyle ben üçe geldim mi hepsini yiyeyim.
Bak birader buradan çeviririm, onun hepsini yedirtirim sana, haberin olsun bak.
<laughs> Hadi bakalım. At onu ağzına. At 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 at.
Oğlum çok acı lan. Bari sağ tarafta çiğneyim dur.
Aa, ben, ben bilmem nerede çiğniyorsun.
Orada dişim yok.
Bu biraz daha iyi şey gibi, acı değil gibi.
Acı hızlı yuttum.
Ee, hadi gel bakalım gel. Son tur.
Bir, bir, bir dakika bekleyelim de.
Ya işte. Ne yapalım?
Birader bu akşam var ya gerçekten çok zorlanacağım. Her anlamda.
Yani biraz.
<laughs>
Hadi bakalım son tur.
Ama böyle haksızlık olur mu ya?
Olamaz, olamaz, olamaz.
Böyle bir haksızlık olamaz. Fondü ne lan? Fondü ne kardeşim?
Şimdi müziğin şuradan.
Fondü ne? Ver müziği.
Hazırsan başlıyorum. Çingene.
He?
Çingene.
Çilek.
Çingene.
Çile.
Çingene.
Çingene.
Karagöz. Mamut.
Pamuk.
Mamut.
Papuç.
Mamut.
Pamuç.
Mamut. Mahmut.
Pamuk.
Mahmut.
Pamuk.
Mahmut.
Mahmut.
Do, re, mi, fa,
Mahmut değil.
Tamam geç geç geç.
sol, la, do, si, do.
Semazen.
Semazen.
Oha lan. Bu ne oğlum?
Oğlum ağzını okuyorum.
Anayasa.
He?
Anayasa.
Anayasa.
Birader ben de senin gibi yapacağım. <laughs> Serseri.
He?
Serseri.
Sersem.
Serseri.
Seksek, seksek. Bir daha yap bakayım.
Serseri.
Serseri. Bu çok heyecanlıyor. Kendi ayağına sıkıyor, haberi yok.
Oğlum işte bak ama birader böyle bir şey olabilir mi? Benim kuzenim biber yemesin diye benim yaptığım.
Zamanım geçiyor. On...
Hayır zamanında yeri şey yeni genleşme.
He?
Genleşme.
Sertleşme.
Sonra aa olay bu. Bak olay bu işte.
Genleşme.
He? Genleşme.
Ya oha ya. Pilot.
Moleküler biyoloji mezunuyum. Bana...
Benim okuduğum mektebin
Pilot.
He?
Pilot. Hadi bunu da bil.
Ne?
Pilot, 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 pilot.
Pilot. Doğru mu?
Doğru. Saat.
He?
Saat.
Saat.
Doğru. Kıdem.
Krem.
Kıdem.
Ne?
Kıdem. Kıdem.
Krem, krep, krep.
Kıdem.
Krem.
Kıdem.
Prem.
Kıdem.
Geç geç.
Üçüncü pasın. Bilardo masası.
Bilardo masası. Bıçak belliydi bilardo mu?
Ganimet.
Ne?
Ganimet.
Ne?
Ganimet.
Ganimet.
Oğlum gözüm yaşarıyor lan. Böyle bak yok.
İyiyim abi.
Huzur.
He?
Huzur.
Odun.
Bitti. Üç pasın var.
Bak.
Üç pasın var. Bu arada kulaklık firmalarına sesleniyorum. Kulaklığım yıprandı. <laughs> Yol yapalım birader şimdiden. Öğrenelim bunları yavaştan.
Yeni tur iki tur çeviriyoruz değil mi?
Şşş. İki tur çevireceğim. Bak gözünü seveyim hadi.
Başladı. Başlıyor.
Başla.
Devam. İnternet.
İnternet.
Paydos.
Paydos.
Ceryan.
Ceyran.
Hayır oğlum tam söyleyemiyor ama yani. Burası Hayır.
Seyran.
Cereyan. Cereyan.
Deterjan.
Cereyan.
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 He.
Oğlum daha yeni söyledim ya.
Ay ceyran dedin oğlum, o sayılmaz.
Bak bunları birlikte gördün.
<laughs> Onlar sayılmaz.
Söyle.
Kasko.
Hasuko.
Kasko.
Halıko.
Kasko.
Kasko.
Ha. İnteraktif. İnteraktif. İnteraktif.
İyice aktı mı? <laughs>
Yok.
Ne diyor oğlum?
İnteraktif.
He?
İnteraktif.
İnteraktif.
He. Tabak. Oğlum bunlar kolay ya. Tabak.
Sabah.
Tabak.
Zaba, tabak.
Tabak.
Oo kolay gelmiş oğlum bana.
Bitti ilk süre.
İlk tur bitti mi?
Ben kaç tane bildiydim ya?
Bir tur daha devam edeceğim.
Yeni tur dedim mi abi?
Ben sana öyle yaptım kanka.
He. E yine yeni tur yeri geldi. Ona tıklıyorum yine. Kömbe.
Sobe.
Kömbe.
Çömlek.
Kömbe.
Tövbe.
Bunlar zor geldi. Kömbe. <laughs> Bilemeyecek.
Tövbe.
Kömbe. Kömbe. Köm. K. Ö.
Geç geç.
Hece.
Ece.
Hece.
Ece.
Hece.
Bütün Ecelere selam. Ece.
Hece.
Hece.
Heh. Ba.
Benim kafa tabi öyle çalışıyor.
<laughs> Isme bak. Ba bozumu. Ba bozumu.
Bağ bostan.
Hayır. Ba bozumu. Bozumu.
Geç bunu bilemem birader.
Bozum.
Bağ bor porsu ne?
Çekirdek. Çekirdek.
Seksek.
Çekirdek.
Çekirdek.
Çekirdek he.
Yes.
İfşa etmek. İfşa etmek.
İftira etmek.
İfşa, ifşa.
İs, israf etmek. İf, iftira.
İfşa. İfşa.
Fisra.
İfşa.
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 Etmek. İfşa etmek.
Aa.
Gel kardeşim. Ben kazandım.
Ben kazandım oğlum.
Üç pas yaptın, iki pas yaptım.
Ama sen total skora bakacaksın oğlum.
Hayır. Kanka ben kazandım bu sefer. Üç pas.
Hayır.
Hayır.
Yaptım. Hayır. Hayır kanka.
Kanka bak ben on üç tane bilmişim, sen sekiz tane bilmişsin.
Hayır oğlum, o önceki oyunun şeyi.
Hangisi?
Bu önceki oyunun şeyi. Ayrıca o tur şeyi. yirmi Hayır o lan o önceki tur benim işte.
Tamam sen geçen beş tane bildin, iki tane bunda bildin. Tamam.
O tur nasıl oluyor? Yeni tur yapıyorsun ya. Bir daha yine bana geliyor ya o.
Ee?
Anladın toplam yirmi bir tane şey, on üç, sekiz daha toplam o kadar sormuş oluyor.
Oğlum senin bu... Hı.
Anladın mı? O kadar içerisinde onu bildi bildi yapıyor turda. Anladın mı? Yeni tur yapıyoruz ya.
Ee?
Gel şunu.
Oğlum sen benim kadar bilmedin ki, nasıl oluyor?
Nasıl ben senin kadar bilmem? üç tane pas yaptım lan. Şey iki tane pas yaptım.
Tamam.
Sen üç tane pas yaptın.
Ama sen pasa bakmayacaksın, totalde ne kadar bildiğine bakacaksın.
Pasa bakacaksın kanka.
Hayır.
Aa kanka. Bak görüntüleri çıkartırız kanka.
Yok. Hayır tamam. Totalde ne kadar bildiğine bakacaksın.
Ben anlamam kanka.
Onu yiyeceksin.
<laughs> Ya oğlum ben kazandım ağlama işte.
Onu yiyeceksin. Oğlum öyle bir şey yok. Şimdi şöyle bir şey var. Maç oluyor. E sen ben üç tane penaltı kullandım, sen iki tane kullandın. Skor üç iki ama sen daha penaltı kullandığın için sen mi yenmiş oldun?
Öyle mi diyorsun?
Evet tabii ki.
Ya kardeşim bak.
Mantık böyle.
Böyle kaç tane bildin sen?
Ben daha fazla bildim mesela. Sen ilk tur beş tane bildin.
Bak sana bir şey söyleyeceğim. Bak bu videoyu izliyorlar şu an değil mi?
Tamam.
Şu an bunu editte sayarız birader.
Sayarız. Tamam.
Eğer ben daha fazla bildiysem bu, bu elde sen o zaman birader üç, üç tane üç tane yiyeceksin.
Tamam. Bir sonraki videoda acı gerektirecek. Tamam.
Tamam. Eğer ben az bildiysem ben üç tane yiyerek geleceğim.
Tamam. Niye biliyor musun? Sen çünkü ilk tur beş tane bildin, ikinci tur iki tane bildin kanka. Ben senden daha fazla bildim her türlü eminim.
Bak göreceğiz birader.
Tamam. Sen şu acı biberleri yersen
Ama ben, ben bu sefer ben bilemezsem o videoya girerken iki tane yerim var.
Tamam sen bunları biraz niye? İki tane ye hatta sen bu sefer. Bir.
Oğlum ben niye iki tane yiyeyim şimdi?
Sen kaybettin oğlum işte. Al.
Oğlum vallahi acı.
Lan bak yemin ederim.
Yapacak bir şey yok. Bu sefer yeşil. Lerden yesin.
İyi geldi.
Ye.
Ya hala şuram uyuşuk. Allah çarpsın. Bir de bir şey diyeyim bak bak. Ben böyle ezdim, sen de böyle ezeceksin.
Ye. Bu arada yuttuğundan emin değiliz yani. Yutuyor mu artık?
Görüyorsunuz.
Sonra ne yapıyor?
Tamam
Yut da
Anlatmaya hiç
ağzının üstüne
görelim.
gerek yok.
kamerayı.
Yut da görelim yani.
Görüyorsunuz.
Oğlum benim acı işim düşük bilmiyor musun?
Şey, bu arada kaybetmeyecek herhalde.
İyi çek kardeşim, yakınlaştır çek. Yuttuğumu görsün arkadaş.
Yakınlaştırmaz.
Versin götümüze soksun bari kamerayı da biz de rahatlayalım.
Tamam o zaman. Sonuç olarak oyunun kazananı belli arkadaşlar.
Birader ben onu sayacağım ama.
Oyunun kazananı belli, o saysın.
Bu sefer kazanan, kazandım birader.
Sa tamam. Sabaha kadar saysın o. Sabahleyin ben ondan şey yaparım, halleşirim.
Edit yaparken sayacağız arkadaşlar.
Aynen, aynen.
Siz de yorumlarda belirtirsiniz kimin haklı olduğunu, kimin haksız olduğunu elbet göreceğiz.
Evet.
Bu arada videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın.
Yani. Evet. Abone de olun. Abone butonun üstüne Mustafa'nın fotoğrafını koyacağız. Oraya basarak da destek olabilirsiniz.
Acı yerken mi?
Evet.
<laughs> ee, şimdilik videomuz bu kadardı ama e, daha çok video gelecek.
Bu daha başlangıç. Daha YouTube'da yeniyiz.
Aynen. Evet, tabii sizle beraber geleceğiz.
Zamanla zamanla biraz daha iyi içerikler çıkarmaya çalışacağız.
Tabii ki hızlı hızlı.
Bu daha başlangıç.
Bu daha başlayın bak, fel, fel, fel fena geliyoruz.
İzlemeye devam edin. Evet.
Fel fena geliyoruz.
Fena.
Yapalım. Ulan be.
Taklit adamlar.
<laughs> Özür taklitlerimizden sakın birader.
Evet.
Kapatalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.